Herkese merhaba, ben ReemBey. Krallar, kraliçeler hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yine tatlısından bir solo rank maçıyla beraberiz. Off stream e, Diamond olma maçımız biliyorsunuz en son e, Clubhouse haritasında çılgınlar ötesi bir rush atmıştık. Şimdi de Oregon haritasındayız. Güzel bir harita. Bizim takımda, karşı takımda Consulate'i banlamayı tercih etti. Fark ettiniz mi? Mükemmel. İşte aradığım denge, işte aradığım nefret, işte aradığım iğrenç ötesi haritaları dışlamak. Tam olarak bundan bahsediyorum. Thatcher bana. Oregon en son bir vakit sanki ben Oregon maçı yüklemiştim. Clubhouse'tan önce Oregon mu yüklemiştim? Bakayım be, bir ona bakabilir miyim? ReemBey YouTube. YouTube. Off stream'iz bu arada. T- tamamen Twitch'e özel. Şu mu Oregon? Yo. Oho, ta dört dört gün önce yüklemişim. Tamam, güzel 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 tatlı. Ki Messi geldi, videomuz sekiz bin izlenmiş. Let's go. İşte aradığım rakamlar. <laughs> Hiç önemli değil abi. İzlenme sayıları, beğeni sayıları, ee, işte Twitch'te şu kadar izleniyor, şu kadar. Fasafüsü abi, desteklemek isteyen adam destekler. Desteklemek isteyen adam bu videoya da like atar. otuz iki gün önceki videoya da like atar. Junkyard. Atak başlıyoruz. Ee, Buck Rush deneyebilirim. Burada ben size daha önce Buck Rush gönder gösterdim mi? Ee, Sledge Rush da belki denenilebilir. üç armor. Yani ne kadar mantıklı. Zero Rush belki. Belki. Çünkü elli damage'i var yani. Şimdi tek speed bir operatör gelse iki mermiyi öldüreceğiz. Değil mi? Uzatılmış namlu ucu bir buçuk x.
Need to locate a bomb.
Yani bence ideal. Gun six, Breach Charge. Dursun dursun. Ya aslında çok güçlü bir operatör ama artık meta bir tık koş vura döndüğü için bazı maçlarda. Ee, o yüzden insanlar biraz böyle şey yapıyor. Bu tarz operatörlere çok bakmıyor. Ki yanlış hatırlamıyorsam bu silah bir buçuk x haricinde aynı iki x de takılıyor abi.
Your drone has found a bomb.
Bence gayet güzel.
Ten seconds.
Hmm, açı açtılar.
Five seconds.
Bakarlar mı oradan bilmiyorum.
Proceed to bomb's location and defuse it.
Gun six de çeksek, silah da çeksek aynı hızda koşuyoruz zaten. O aşağıdaki adam belki buraya geri döner. Bekleyelim biraz.
Injure. One injure in trophy. Alibi. Bak direkt injure'a düşürdük. Three trophy. Three trophy. Boş boş Atiye bakıyor ikisi de ya. Şu buradan çıksa öldürürdü biliyor musunuz mu? İki mermi injure düşürdük ama son operatör Rook değilse bu adam
Last three were trophy.
değildi muhtemelen ya. T Ali below H P.
Defuser is in possession. Down to one friendly. We have been eliminated.
Oha! What? O ne oğlum? Ne? Adamın daha yarı canı bile gitmemişti herhalde. Nasıl o kadar fazla damage attı oradan oraya? Hmm. İlginç, interesting, amazing. Wow. Gerçekten yani wow wow wow. Ne diyeyim ki? Bu kadar fazla damage atmasını inanın ki beklemiyordum. Çok garibime gitti. Yani shotgun saçma mermi atıyor ama bu o bilemedim.
We need to locate a bomb.
Mesafe çok fazla ya bir kere. Düşününce. Buradan ayağına beline sıktı. on dört metre. Bütün mermiler toplu gitti de vurdu falan diyeceğim de bana çok imkansız geliyor. Şans diyelim. Mozi var. Twitch aldım. Arka taraftan oynayan kimse yok. Herkes diğer taraftan oynayacak.
Ten seconds.
Bir tık takımımız da koş vura odaklı mı oynayacak yoksa bu maç?
Insertion in five seconds.
Öyle bir sezdim.
Your mission is to locate and defuse a bomb.
İki speed operatörlerde pistol çekebilirsiniz abi. Daha hızlanıyorsunuz. Aynı tek speed operatörlerde de.
Sanki meetingde birinin sesini duydum ama. Şimdi diffuser'da ben de gidip düşürmeyelim ha. Meeting, one meeting. One meeting.
On main stairs.
Clash var bu arada. Main stairs gone.
You have located a bomb. You have dropped the defuser.
Smoke was main stairs.
Bu adamda bir şey var ya. Shotgun'ın bu kadar damage atmasının saçmalığı ne abi? Ha, S M G ile vurmuş. Shotgun'la vurdu gibi gördüm. Smoke'la beş mi? Allah Allah. Başlık belli ya, karşıdaki shotgun halis mi diyeceğim de adam yani. Ben uyuyorum belki de. Hibana daha neyin drone'unu yapıyorsun? Laundry? Freezer. Be careful freezer. Last freezer. Clash.
One friendly operator remaining.
He's used the shield by the way. You can fake plant.
fifteen seconds left. Defuser is online and active.
Just wait, chill. Nice, good job.
Op four neutralized.
Helal. Helal Hibana. Abi smoke beni benden almaya başladı ya. Gerçekten yani bir shotgun'la bakıyor gibi geliyor. Öl- öldüğümde bir shotgun sesi geldi gibi duydum. Sonra demek ki psikolojik herhalde. Pat dedi, bir baktım bambaşka bir muhabbet. Yani inanın ki yakalayamadım. Bilmiyorum. İki gündür Rainbow oynamıyorum. Ondan olabilir.
Kader kısmet. Clash var. Kapitao alabilirim. Ama Clash'e yönelik bir şey yapabilir miyim bilmiyorum. Bir bakalım. İçeriye direkt drone'umuzu götürelim.
Need to use your drone to locate a bomb.
Direkt götüreyim abi. Bilgisayarı da temizlersem artık ReemBey. Aynen. Şimdi Clash'in counter'ları Nomad, Zofia, Capitao, Kali. Bunlar işimizi görür. Ee, E M P atıp üstüne de rushlayabilirsiniz. Gene bu da bir seçenek.
One spawn peeking, spawn peeking main entrance, careful.
Hmm.
Right side.
Careful, okay. Dikkatli olalım.
It's bandit.
Buna bir buçuk x yeterli ya. O kadar büyük bir şey yapmayacağız.
Ten seconds before insertion.
They, they have Clash.
Five seconds.
Aa, Solis.
Main entrance, careful, spawn peek main entrance.
You must locate and defuse the bomb.
Main entrance'dan spawn kill diyor. Armor door. Şimdi onu baitleyebildiğimiz kadar baitleyeceğiz. Ki arkasında ki onu yakabilelim abi. Ben ben böyle oyalarken bizim takım da işini yapıyor olacak.
Where's um Solis?
Freezer stairs.
Clash on me.
Solis was freezer.
Clash on me.
You have located a bomb.
Still freezer.
Op four last operator standing.
Nice, good job.
Nice.
Op four successful.
Çok güzel takım işte bu. Nasıl bıçak atarken monitöre yaklaşıyorum ama. <laughs> Yani bak güzel oldu. Daha demin çok zorlandık bölgeye girerken. Bu sefer rahat girdik. Niye? Çünkü Clash ve Clash'in hani şöyle Bu operatörden korkmanıza çok gerek yok. Clash, Montagne, Blitz. Üçü de artık ucube gibi karakterler. Çünkü Shield çok damage yiyor Blitz ve Montagne'de. iki impact atıyorsun ölüyor. Yani üç tane impact neyse. Ve açılıyor kalkan. Clash'te de abi oynayan kişi sürekli takımı darlıyor. İşte adam geliyor, adam geliyor, yardım et, adam geliyor. Sürekli bunu yapıyor. Onun bilincinde olduğu için mesela ya, yanıcı atıyorum, smoke falan atıyorum, bana pushluyor falan diye kesin yardım çığlıkları atıyordur.
Secure the area. Keep the bombs protected.
Yoksa elektrik atıp seni yavaşlatıyor. Ne kadar korkutucu olabilir ki? Eğer takımın arkada bir şeyler yapıyorsa al gitsin abi. Bakıyorum takım arkada doğdu. Direkt alıyorum karakterimi. Engelleyecek Nomad, Kali, Capitão gibi gibi. Bunları aldıktan sonra kafam bir tık daha rahat ediyor. Kapkan aldım.
New camera feed up and running.
Ben yaparım. Sen şeyini at. Ee, özelliklerimizi koyup wow wow wow.
Ten seconds to insertion.
Guys.
Down to five seconds.
Bir tık o bizi zortlatacak ya.
Bomb locations are secure.
O reinforce bir tık bizi zortlatacak. Çok ters köşeye atmışız. Bayağı hem de yani.
New camera feed up and running.
Arada rotasyonlarımız da yok. Şimdi bir, iki, üç, dört kişi roam'da abi. Ben site'da bekliyorum. Normalde çıkacaktım ama yani mecburuz. Önemli bir rotasyon. <clears throat> İşte bana diyorsunuz ya mute'dur, Ela'dır, shotgun. Bunları oynama. Bunları oynamayınca da al bak böyle oluyor. Adamlar rahat rahat geliyor.
Dog, can you hear me?
I d- one, one, one is the armory corridor.
Attic. Maybe injure.
He ran into a captain trap. No, no, he's still here. He's still on ping. He's
Okay, okay.
one, one inside attic. One inside attic. Maverick inside attic. He's coming. He's rushing.
Kapkan shotgun da vardı. Oynayabilirdik aslında.
Wait, come here. Just wait. I tell you if he's inside.
Okay.
He's used the drone.
A bomb has been located by Op.
Yeah, it's Maverick joining attic.
He's dead.
Nice. Not the right. Kapkan. Yes, one was there. He's still there.
Dead.
Nice, he's dead.
One Op four remaining.
He's dead. Last in attic, attic, attic. Last attic.
It's mine.
Nice.
Friendly is victorious.
Nice.
Nice call out. Thank you.
Hostiles eliminated.
No problem.
Ya ver babacım infoyu. Ver call out'u, bitti gitti ya. Bak şu eloların gerçekten yapı taşı şu ya. Eloları da geçtim. Bu oyunun gerçekten yapı taşı bu. Hiç ses kasmana falan gerek bile yok abi. Söyle, konuş. Konuş abi konuş. Ben senden daha başka hiçbir şey demiyorum. Ben senden razıyım güzel kardeşim. Ben senden razıyım. Armor'daki kapkanımıza oturdular. Diğer kapkan trapleri pek işlev göstermese de. Ya bak buralarda falan hep rotasyonlar çok önemli abi. Rotasyon, reinforce. Bunlar olmadığı zaman gerçekten bir tık yoruluyorum. Biz shotgun smoke'umuzu alalım, shield'ımızı alalım. Toprağı biz tutalım. Rotasyonları hızlıca açayım reinforce yapmak yerine.
Protect the bomb.
Biraz yorucu olacak ama. Son mermiyi harcamazsanız her silahta daha hızlı reload ediyorsunuz.
Be advised, a bomb location has been
Anlaştık mı? Buralar biraz ses çıkar çıkartıyor yürürken. O yüzden kapatıyorum. Aklınızda bulunsun.
Five seconds and counting.
Şey açıyorum. Ateş ediyorum.
Op four has located a bomb. Be ready for hostile action.
Umarım ölmem. Ölürsem G G. Çok riskli. Çünkü barikat açık. Nice nice, good job. Hemen shield'ımın arkasına geçeyim.
Op four, last operator standing.
Nice. Ying almışlar. Flores almışlar. Hayalleri neydi? Shield'ı almak. Tel örgüleri alıp sonra push atmak. Last here. Bunker. Outside blue bunker. Vigil on you.
You have been spotted.
Nice, good job.
Op four eliminated. Mission successful.
Easy abi, çok güzel. G G. Yani o smoke shotgun muhabbetinden sonra şu win gerçekten bana ilaç gibi geldi abi. Güzel oldu. Diamond bir, let's go. Diamond bir mi? Hayır, beş. Ah ah. Aga Diamond beşe bir dedin aga. Aga yengeye Diamond bir dedin. Dur bakayım, bekle bir görelim olduğumuzu da. Sonra zortlamayalım. Diamond beş güzel abi. Tertemiz. Ee, sezon bitmeden hesabı şampiyon yapar mıyız? Bakacağız güzel kardeşlerim, güzel izleyicilerim, güzel abilerim, ablalarım, bir tanelerim. Diamond beş olduğumuz tatlı, şahane bir Oregon maçıydı. Başlarda birazcık sızlanmış olabilirim, kusuruma bakmayın. Küçük serzenişler, küçük e, ağlayışlar sonunda winleri getirir. Takım oyunu her zaman sizi bir sıfır öne geçirir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Bay bay.